Karşınıza mutlaka çıkıyordur. Peki nedir bu X, Y, Z kuşakları? Biz hangisi oluyoruz acaba? Literatürde farklı tarihler var. Hepsi birbirine yakın ama akılda tutmak açısından şöyle isimlendirebiliriz. 1980'den önce doğan nesil X kuşağı oluyor. 80-2000 arası doğan nesil Y kuşağı oluyor. 2000'den sonra doğan nesil ise Z kuşağı oluyor. Evet, bu videoda Z kuşağıyla, yeni nesille, yaklaşık 25 yaşından küçüklerle bazı kritik konuları konuşacağız. Hemen başlayalım. Anne babanıza sorun, hemen hemen her evde Büyük Britanika, Meydan Larousse ansiklopedileri vardı. Bir bilgiye ulaşmak istediklerinde sayfalarca karıştırmaları gerekiyordu. Bu sizin sadece birkaç saniyenizi alıyor. Okula gidiyorum, sınavlara giriyorum, ödevler var, ek dersler alıyorum, dershanelere gidiyorum. Bir sürü bilgiye zaten muhatap oluyorum diye düşünmeyin lütfen. O eskidendi. İnsanlar eskiden sadece okullarda eğitilebiliyordu. Artık bilgi okulların dışına çıktı. Artık bilgi herkesin ulaşımında, İnternette. Z kuşağından bir gencin bilgiye ulaşması için yapması gereken şey hayal etmek ve hayal ettiği kişi olmak için mevcut kendisinden oraya kadar ne yapılması gerekiyorsa onları yapmak. Uygulamalar, bloglar, online kitaplar, videolar, podcastler, eğitimler, birçok kaynakla bilgiye ulaşabiliyorsunuz artık. Hayatı bu kadar canlı yapan şey öğrenmek ve hayal kurmaktır. Z kuşağı, sizler şu an yaşadığınız çağın bir parçasısınız. İlgilendiğiniz konulardan, takip ettiğiniz insanlardan ilham alacaksınız. Sonra siz birilerine ilham olmaya başlayacaksınız. Tutku duymadığınız bir kariyere bence razı olmayın. Burada kendimden örnek vermek istiyorum. Benim hayalimde tek bir üniversite vardı. İstanbul Teknik Üniversitesi. Odamın kapısına kocaman harflerle yazmıştım İTÜ diye. Ve gerçekten de o üniversiteyi kazandım. Tam bir deniz aşığıyım. Gemi inşaat mühendisi oldum. Ahşap yatlar yapacaktım. Hayallerimden birisi buydu. Ama sonra işler değişti. Tutkumu yazarlık ve şu an gördüğünüz üzere kitlesel değişimlerde buldum. Benim gözlemime göre Z kuşağı hayallerinin peşinden koşacak kadar ve yürüdüğü yolda yeni, hiç keşfedilmemiş patikalar keşfedecek kadar vizyonlu ve aynı zamanda imkanlara sahip. Dünyada meslekler çok hızlı değişiyor. Dünün popüler meslekleri bugünün eski meslekleri olabiliyor. Şirketler holokrasiye doğru kayıyor. Ne demek holokrasi? Merkezi olmayan, sorumlulukların tabana yayıldığı, kendi kendini organize edebilen yönetim şekli. Yani bir nevi yöneticisiz yönetim. Benim görüşüme göre 2050 yılına doğru ülkelerde bile bu sisteme geçilebilir. Çok ilginç bir bilgi daha vereyim. Yüzyıllardır ilk kez İngilizce konuşulmayan bir ülke dünyada bir numara olmak üzere. Çin.
Yani bu gibi gelişmeleri, çağı iyi takip etmek gerekiyor. Üniversiteye gitmek bir gencin gelişimi için tabii ki çok önemlidir. Ama 2021 yılında yaşıyoruz. Üniversiteye gitmemeyi bir mahrumiyet olarak saymayın. Zaten çoğu üniversite çok geleneksel kaldı. Bu çağda kendini yenilemeyen her felsefe, her düşünce, her fikir yok olmaya mahkumdur. Buna çok şahit oluyorum. X kuşağındaki anne babalar çocuklarına kendi alışık oldukları, kendi anne babalarından öğrendikleri ve kendi hoşlarına giden meslekleri öneriyorlar. Ama çocuklar kendi kendine yazılım öğrenmiş, dünyanın istediği yerinde çalışabilen, hayatını artık tatile dönüştürmüş arkadaşına özeniyor. Bilgi, fikir, bunlar sahip olduğumuz en büyük güçlerdir arkadaşlar. Stratejini doğru uygularsan, doğru bilgiler edinirsen, fikirlerini doğru temeller üzerine kurarsan istediğin varlığa, istediğin zenginliğe ulaşabilirsin. Bu konuları aslında biz kanalda sık sık konuşuyoruz. Kanalın müdavimleri bu konuların hepsine hakimler. Yorumlarda gördüğüm üzere çok sık yeni takipçiler geliyor. Eğer ilk kez bu videoda tanıştıysak lütfen abone olmayı unutmayın. Bu doğru stratejik düşünme ile ilgili bir öneri verebilirim size. Hedeflerinizi çıkardığınızda, yani uzun vadeli hedefler çıkardığınızda kendinize her gün o hedeflerden küçük küçük adımlar çekip her gün o hedeflere yürüyormuşçasına o küçük küçük hedefleri tamamlayın. Şu an belki beni anlamayacaksınız ama zaman gelince göreceksiniz. Zaman geçtikçe insan hedeflerine ulaşmaz. Onlara doğru adım attıkça hedeflerine doğru yaklaşır, hedeflerine ulaşır. Müthiş bir bilgi kirliliğinde yaşıyoruz arkadaşlar. Her konuda dolandırılıyor olabiliriz. Hepimiz olabiliriz. Z kuşağı önüne konan paket programları kabul etmemeli. Yolları kendi keşfetmeli ve kendi kreatif çözümlerini kendi başlarına bulmalı. Bir bilgiyi aklen değerlendirmeden, araştırmadan kabul etmek sizi o bilginin sahibi yapmaz. O bilginin taraftarı yapar. Doğru ya da yanlış, o bilginin, o düşüncenin tribünlerine çıkmış, o bilgiye taraftarlık yapıyor gibi olursunuz. Yani olduğunuz şey o bilginin sahibi olmak değil, o bilginin taraftarı olmaktır. Ama gerçeğin peşine düşerseniz, aklınızla, öz farkındalığınızla onu keşfeder, bizzat deneyimlerseniz o gerçeğin artık sahibi olursunuz. Yani sorgulamazsan taraftar olursun, sorgularsan sahip olursun. Z kuşağı dünyayla aynı anda aynı filmleri izliyor, aynı dizileri takip ediyor, aynı gündemlerle meşgul oluyor ve aynı hayat kaygılarına sahip. Benzer hayat beklentilerim var çünkü YouTube'da dünyanın bir ucundaki insanları takip ediyorsun. Elde etmek istediklerin, merak ettiklerin hep aynı.
Yani annem baban gibi doğduğun sokağın gündemiyle pek ilgilenmiyorsun. Lütfen sor babana, babanın gençliği sağ sol kavgalarını kafaya takarak geçti. Sen bunlarla ilgilenmiyorsun. Küresel ısınmayla, iklim değişiklikleriyle, insan ve hayvan hakları ihlalleriyle ilgileniyorsun. Siz dünya insanı olmalısınız. Doğduğunuz bölgenin, coğrafyanın gündemleriyle hayatınızı mahvetmeyin. Eğer üniversitede staj ya da değişim programlarıyla yurt dışına çıkma imkanınız varsa bir abi olarak kesinlikle bunu size öneriyorum. Başka bir kültürü, çalışma ahlakını, onların vizyonlarını öğrenirsiniz. Onların başka bir kültürün hayata nasıl baktığını öğrenirsiniz. Emin olun kitapların öğretemediği şeyleri öğretecek size yeni, farklı kültürlerden insanlarla tanışmak. Benim hayattaki en büyük pişmanlıklarımdan birisidir. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra Barcelona Teknik Üniversitesi'nden Katalonya Teknik Üniversitesi olarak geçer. Yüksek lisans kabulü almıştım. Neden Barcelona diyeceksiniz? Bu hayatta en çok sevdiğim insanlardan birisi Barcelona'da yaşıyor. Hatta yeni kitabımın da baş kahramanı kendisi. Ama maddi imkansızlıklardan dolayı maalesef gidememiştim. Eğer bir gün böyle bir fırsatınız olursa ne yapın edin, mutlaka o fırsatı değerlendirin derim. Bu konuya şu klasik soruyla başlayalım. Gezen mi bilir, okuyan mı? Lütfen aşağıya yorumlara düşüncelerinizi yazın. Biz Z kuşağı sorgulayıcı altyapıya sahip olduğu için şöyle düşünür. Neden bunlardan birini seçmek zorundayım? Hem gezerim hem okurum. Harika bir sorgulama örneği bence. Olabildiğince gezin arkadaşlar. Farklı coğrafyalarda, farklı kültürlerden insanlarla bilgi alışverişi yapmak, kültür alışverişi yapmak insanı inanılmaz geliştiriyor. Yani kitaplarla, üniversitelerle hayır, bu çok başka geliştiriyor. Ben bunu kendimden biliyorum. Üniversiteye gitmeden önce çok içime kapanık birisiydim ben. Üniversiteyi kazandım, ailemden ayrı bir eve çıktım ve o an ben kabuğumu kırdım. Kışın hem üniversitedeydim hem çalışıyordum. Biriktirdiğim paralarla da yazın Avrupa'yı gezmeye gidiyordum arkadaşlar. Benim hayatımın değiştiği dönem o üniversitedeki o maceracı dönemimdir. Şunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Belki alınanlar olacak buradan ama beni ben yapan şey doğduğumda çevremdeki insanlar değil, yanlarına gittiğim, orada uzaklarda tanıştığım insanlar olmuştur. Kendinize gezilecek yerler listesi çıkartın bence. Sonra fırsat buldukça gidin, gezin. O listedeki yerlerin üstünü çizin. Bu arada siz çizdikçe o listeye yeni şeyler eklenecek. Çünkü öğrenmek böyle bir şeydir. Gidersin, gezersin, yeni şeyler öğrenirsin. Sonra vizyonun geliştikçe daha ne yeni şeyler öğreneceğini anlamış olursun ve o liste uzar. Sen çizersin, o uzar. Öğrenmek zaten böyle güzel bir şeydir. Çok yeni, heyecan verici benim için bir duyuru yapayım burada. İlk kez bu videoda duyuracağım. Ben İstanbul'dan taşınıyorum arkadaşlar. Çok yeni, çok heyecan verici planlar var. Zaten önümüzdeki haftalarda yeni gelişmeleri sizle paylaşıyor olacağım.
İnsanlık tarihi boyunca hiçbir gencin önünde şu anki Z kuşağının önünde olan gündemler kadar, yapılacak şeyler kadar seçenek yoktu. Bu sebeple lütfen dikkatli olun. Kendinizi bir kez kaptırdınız mı bu dünyanın akışına bir daha kurtaramazsınız. Gelişimden, öğrenmekten, yaşamdan, bir üst versiyonuna talip olmaktan bahsediyoruz. Hem bu videoda hem bu kanalın genelinde bunlardan bahsediyorum. Ama bu bahsettiğimiz şeylerin hepsinin anlamlı olabilmesi için insan olma farkındalığına sahip olmanız gerekiyor. Bununla beraber tüm felsefi sistemlerde ilk ve en çok öne çıkan şey kural, öğüt, nasihat, ne derseniz buna, kendini bildir. Çünkü her şey kendini bildikten sonra anlam kazanır. Bu dünyadaki tüm zevklerin, tüm heyecanların, tüm planların, tüm hedeflerin, başardığın her şeyin anlamlı olabilmesi için kendini biliyor olman lazım. Sen bir atom bulutu değilsin. İnsanı sadece atomlarla, eşyayla, maddeyle, matematikle açıklayamazsınız. İnsanı diğer her şeyden üstün yapan şey farkındalığıdır. Eğer o farkındalığı kullanırsa gerçekten diğer her şeyden üstün olur ama kullanamazsa diğer her şeyle aynı olur. Kim olursan ol, hangi görüşe sahip olursan ol, nerede yaşıyorsan yaşa, kim olduğunu ve ne için var olduğunu anlamak zorundasın. İnsan bu dünyaya kendi tercihiyle doğmaz ama gerçeğe kendi tercihiyle doğar. Bu konuştuklarımızı anne babanızla konuşabiliyorsanız, yakın çevrenizde biriyle konuşabiliyorsanız gerçekten dünyanın en şanslı insanlarından birisiniz. Burada dürüst olacağım. Videoyu çekerken birçok yerde keşke ben 15 yaşındayken biri bana bunları anlatıyor olsaydı dedim. Ama şöyle de düşündüm açıkçası. Hücre yaşı olarak Z değilsem de içimdeki hiç durmayan, kontrol edemediğim öğrenme aşkı beni bayağı genç hissettiriyor. Ve bu kanalda inanılmaz yetenekli, kalpleri tertemiz, çok başarılı gençlerle birlikte olduğum için de gerçekten inanılmaz şanslı hissediyorum kendimi. Bence çok önemli şeyler konuştuk videoda. Ben videoyu çektim. Artık bu konuştuklarımızı size emanet ediyorum. En azından bir beğeni, yorumla sanıyorum ki tanımadığınız birçok insana bu bilgileri ulaştırmış olursunuz. Belki onların konuşacak kimsesi yoktur. Bu konuştuklarımızı onlara iletmiş olursunuz. Tekrar görüşeceğiz inşallah. Birkaç gün sonra buralarda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle. Güzelim, bunu da kimse bana söylemedi ya. Bunların hepsini biz geç mi öğreniyoruz?
We are different.
Yaşayarak öğrendik.
Yaşayarak öğrendik.
We are sisters.
Keşke söyleselerdi.
Keşke söyleselerdi. En azından biz birilerine söylüyoruz ya.
Happened to us all. I only know this because I feel it and I can see that.